Doğuştan görme engelli ressam Eşref Armağan, nesnelere dokunarak onları zihninde canlandırma ve resmetme yeteneğine sahip. Milli Muharip Uçak Kaan'ı resmeden Eşref Armağan, tabloyu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye etti. Özel çalışması TUSAŞ'ın sosyal medya hesabından paylaşıldı. Eşref Armağan, Kaan'ı nasıl resmettiğini TRT Haber muhabiri Oğulcan Atılkan'a anlattı.
Ben eğer ki ben dünyamı görmek istiyorum demeseydim ben resim yapamayacaktım ve dünyayı görmeden ölecektim. Ama şimdi kör değilim işte. Çünkü resim yapabiliyorum.
Doğuştan görme engelli ressam Eşref Armağan, hiç görmediği milli muharip uçak Kaan'ın resmini fırça kullanmadan parmak uçlarıyla yaptı. Tablosunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye etti.
Cumhurbaşkanım inşallah beğenmiştir. İzleyenler de tabii beğenmişlerdir inşallah. Elimden geldiği kadar o uçağı çizdim ve kendisine takdim ettim.
Armağan, TUSAŞ'ın Kahramankazan'da bulunan tesislerinde Milli Muharip Uçağın üretildiği hangara girdi. Kaan'ı resmettiği özel anlar TUSAŞ tarafından paylaşıldı. Eşref Armağan, Kaan'a dokunduğu anlarda hissettiklerini TRT Haber'e anlattı.
Bir de öyle bir yere girip o uçağı ellemek beni daha mutlu etti. Yani hakikatine, kendisine dokunmak bir şeyin, güzel bir şeyi ellemek. Bu tabii ki beni mutlu etti. Bir de o ellediğim şeyi resmedebilmek, bu ayrı bir güzellik. Yani bunu başarmak benim için görmek demek.
Hiç görmediği nesneleri resmedebilme yeteneğiyle bilinen Armağan hem Kaan'ı hem de maketini parmak uçlarıyla hissetti. Mavi Vatan'ın semalarında süzülen Kaan tablosunu uçağın yanında 3 günde yaptı.
Bu bana bir gurur verdi zaten. Yani bir uçağı, yani savaş uçağımız, bizim kendi yapımız, bu gurur verecek bir şey. Çizerken de çok gururlandım, yaparken, öğrenirken de gururlandım. Benim için muazzam, çok güzel bir şey oldu.